Herkese selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda Fuuto Tantei animesini konuşacağız Yunus Emre ile birlikte. Türkiye'de pek bir izleyicisi yok. Genel olarak underrated diyebileceğimiz bir seri. Çünkü fazla popüler de değil ve de Tokusatsu bir seri olarak geçiyor. Tokusatsu ne demek arkadaşlar? Kamen Rider, Super Sentai yani Power Rangers tarzı seriler diyebiliriz. Yani özel efektler, böyle bol efektli seriler falan oluyor. Yunus, ne düşünüyorsun bu seri hakkında? Fuuto senin için nasıl geçti?
Fuuto benim için başlangıçta bir ön yargıyla şey diyordum. Hani sarmaz, akmaz ya da animasyon kötüdür diye düşünüyordum ama baktığım kadarıyla hem akıcı hem de animasyonlar çok güzel ve hem de akıcı bir şekilde sıkıntı olmadan ve 12 bölümlük müydü, 13 bölümlük mü neydi? İzlememize hoş bir şey. Sadece ortalarında sadece biraz şey oldum. Hafif sıkıldım. O kadar hani pek de bir sıkıntı, pek de bir söylesem sorun yok. Bence hani şu an animasyon hakkında ya da karakterler bakımından bence iyi diye düşünüyorum ben şu an. Güzel ve iyi. Ben bir sıkıntı göremedim hani ya da bir şey yok. Sadece bazı yerleri boş kaldı. Bazı hikayenin bazı kısımları boş kaldı kendisi olarak ama iyiydi. Sen ne düşünüyorsun kanka? Hani animasyon nasıldı? Bu gidişat nasıldı? Bundan sana göre nasıldı yani? Sana göre nasıldı? İyi miydi bu anime?
Fuuto benim açımdan aslında başta güzel gözüküyordu. Ben çünkü uzun yıllardır Super Sentai izleyicisiydim. Hani Kamen Rider'ın ne olduğunu az çok bile bile. Görünce seriyi mutlu oldum. Hani Kamen Rider içeren bir seri varmış. Kamen Rider ne diyeceksiniz? Kamen Rider V Japonya'nın ünlü süper kahraman serilerinden biri. İki karakterimiz vardı animede, Hidari ve Philip diye. Bunlar arkadaşlar bellek gibi cihazları var ve bunlarla tek
Power Rangers diyelim ya. Power Rangers.
ya Power Rangers mantığı ama daha farklı Kamen Rider.
Aynen kısmen.
Yani ikisi bir bedene birleşiyor ve bu bedende ikisinin de farklı özellikleri oluyor ve öyle bir kahramana dönüşüyorlar. Anime çokça dedektiflik ve aksiyon içeriyor. Hikayemizde Fuuto şehrinde geçiyor ve Dopant adlı canavarlar var ve bu Hidari ile Philip bu memory olarak geçiyor. Memory oluyor. Hani Cyclone ve Joker diye iki tane memorileri var. Birleşince de Kamen Rider V oluyorlar. Bu kahramanın ismi genel olarak Kamen Rider V oluyor genel olarak. Japonlar için biraz nostaljik bir seri çünkü Kamen Rider çok eski bir seri Japonya'da ve onlara göre biraz nostaljiyi götüren bir anime. Açıkçası Türkiye'de de Kamen Rider kültürü olsun isterdim ya da Super Sentai, yani Power Rangers az çok var ama Kamen Rider da olsa biraz mutlu olurdum.
Çok daha iyi olurdu ya.
O yüzden Türkiye'de fazla izleyicisi yok dediğimiz gibi animasyonlara gelirsek animede çok normaldi. Hani dövüş sahneleri de fena değildi. Cyclone ve Joker birleşmesindeki sahne beğendim açıkçası izlerken. Bu seri beni sıkmadı açıkçası ve ondan sonra hani dedektiflik de bulundurduğu için hoşuma gitti açıkçası.
Konuş. Ve kanka şunu söylemek istiyorum. En çok şey sahnesi çok biraz gülmüşüm. Hani güzel, hoşuma gitti, komiğime gitti ama Terror'un motor olma şekli çok <laughs> komiğime gitti. Hani şey aklıma geldi o ara, makinalaşmak istiyorum. Şiiri çok aklıma geldi ve üstüne nasıl desem hani onu şey yapmışım. Onun arkasına makinalaşmak istiyorum videosunu açmışım. Üstüne de o videoyu tekrardan açıp hani defalarca dinlediğim oldu ve izlediğim oldu. Burada komiğime gitmiştim mesela ve hoş yapmışlar bu tür şeyleri. Bence Terror'un motor olması hem biraz garibime gitmişti. Hem yani garip geldi bana motor olması. Hem de bu tür ikonik şeyler sahnesi bu buradan aklıma gelmiş mesela, hoşuma gitmişti. Hani bu tür şeyin ne düşünüyorsun kanka bence? Terror'un motor olması, makinelaşmak istiyorum. Tram, trak, trak. Tam olarak.
Teru'nun motora dönüştüğü sahne evet güzeldi. Onda da başka bir memori vardı ve motora dönüşebilme özelliği bulunuyordu. Yani sonradan gelen bir karakterdi ve açıkçası güzel bir hani özgün bir karakterdi. Bunları görünce yani bu serinin uzamasını istediğim serilerden birisi oldu.
Hı hı.
Çünkü gerçekten uzasa bence izlenirdi. Hani bir kitlesi olurdu en azından diye düşünüyorum. Makinalaşmak istiyorum olayı da gerçekten hani Yunus Emre söylediğinde gerçekten ben de güldüm çünkü çok uyuştu yani şiirle sahne.
<chuckles> Hak veriyorum.
Ben de öyle yani düşündüm yani.
Ve üstüne şey diyeceğim, arkadaşım dediği gibi çok kitlesi yok, hak veriyorum. Hani ben bile örnek veriyorum, rastgele birinize bile sorsam Fuuto ne ya, hani ne olabilir niyetini şey yaparsınız ve izlemiş olabilirsiniz. Sizin de izlediğiniz animeler bizim de izlemiş olabiliriz ama Fuuto bilmiyorum, bana çok hem hoşuma gitmişti hem de kimsenin duymadığı bir anime hem de devam ettirmek istediğim bir anime. Hani dedim devamı var mı? Devamı var mı? Devamı yok. Sadece filmi falan geliyormuş ama bilmiyorum doğru mu değil mi ama İnşallah filmi gelebilir. İnşallah gelir diye izleriz. Düşünüyorum yani böyle düşüncelerim var.
Bu arada eğer dedektiflik hikayelerini ya da böyle süper kahramanlı serileri, gizemli olan ve iyi yazılmış karakterler seviyorsanız bence bu animeye bir şans vermelisiniz. Gerçekten seveceğinizi düşünüyorum. Özellikle Kamen Rider evrenine hakimseniz ya da daha önceden ilgilendiyseniz bu anime hani sizin için baya güzel olur. Yani seversiniz zaten. Yani bence izleyin, bir şans verin. İlgi çekiyor yani bence. Ve underrated değerinde benim gözümde. O yüzden hani sizi içine çekebilir.
Hikayesi çok fazla ayrıntı içermese de, aşırı derece ayrıntı içermese de içinize alacağını düşünüyorum ben de ya.
Kısaca böyle bir seriydi yani. Hani fazla konuşulacak bir şey yok. Hani fazla spoiler da vermeyelim. Aslında çok olay var ama biz fazla girişmedik. Hani genel temel bir konudan, ana fikrinden konuşalım dedik sadece Yunus Emre ile. Yavaştan puanlamaya geçelim mi? Diyeceğim bir şey var mı?
Diyecek bir şeyim yok. Hani bence hani şu an bakıldığında hani konusu olarak hepsi tamam yani. Pek bir sıkıntımız yok. Hepsi iyi yani.
Evet, benim puanlamalarım şöyle. Opening'i çok klasik 5 veririm 10 üzerinden. Hani opening aslında önemserim ama 5 verdim. İzlediğimde 5 vermiştim. Animeye genel olarak 8 veriyorum. Çünkü dediğim gibi Kamen Rider sevdiğim için hani 8 verdim. Animeyi de çok severek izledim. Kötü de değildi, sıkmadı, sıkabilirdi. 10 üzerinden 8 veriyorum ben. Benim puanlarım böyle.
Ya bana göre de opening hoşuma gitti işte, fena değildi. Dediğim gibi hani 10 üzerinden 6 falan veriyorum ben. Ama animesi 10 üzerinden 7.5'a 7. 7-7.5 arasında. Hani animesi hem hoşuma gitti, güzeldi, hem de bazı yerlere eksik dediğim gibi bazı yerlere bana eksik geldi. Onun dolayı 10 üzerinden 7. Yani 7 derim ya, 7.5 değil de 7 bence.
Evet, bir seri incelememizin daha sonuna geldik. Bu videoda Fuuto'yu inceledik. Yani gerçekten bilinmeyen bir anime ama gerçekten sizlere öneriyoruz. Umarım izlerseniz seviniriz. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.